Merhabalar, bugün sizlerle bir çorba tarifini daha paylaşmak istiyorum. Nefis bir tarif, terbiyeli bulgur çorbası. Bir su bardağı yoğurt, bir tane yumurta, bir yemek kaşığı bulgur, bir yemek kaşığı un ekledim. Tekrardan un ilave edeceğim. Toplamda iki yemek kaşığı unla hazırladım terbiyeyi. İyice karıştırdım. Üzerine su ekleyeceğim. Toplamda beş su bardağı su ekledim. Ocağın altını açtım. Karıştırarak pişirmeye başladım. İçerisindeki bulgur tamamen pişene kadar ocakta kaldı çorba. Sürekli karıştırdım terbiyesi kesilmesin diye. Çok da çabuk pişiyor. İçerisindeki bulgur pişti. Ocaktan alıyorum ve yağını hazırlıyorum. Zeytinyağı, bir yemek kaşığı bulgur, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı pul biberi tavaya aldım. Bulgur çıtır çıtır olana kadar kavurdum. Sonra hazırladığım çorbanın üzerine döktüm. Kavrulmuş bulguru ve baharatları. Sonra karıştırdım. Yaklaşık on beş dakika beklettim. İçerisindeki çıtır çıtır olan bulgur yumuşaması için çok farklı bir lezzet oluyor kavrulmuş bulgurun. Sonra kaseye aldım ve afiyetle içtim. Hepinizin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Umuyorum ki bir tarifi daha sıkılmadan izlediniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekleyeceğim. Başka lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.